Yarın yerel seçim olursa hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Milliyetçi Hareket Partisi.
Niçin MHP efendim?
Niçin MHP? Çünkü PKK'yla veya daha bir senelik partiyle ittifak yapan bir partiye vermemek için.
Daha önce kime oy verdiniz?
MHP.
Sürekli MHP'ye mi oy verdiniz?
Evet.
Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Niçin CHP efendim?
Niçin CHP? Şu anda gelmiş geçmiş partilerin içinde en hak yemeyen, en hakkı savunan, insan haklarını savunan, insanları en düşünen iyi parti olduğunu düşünüyorum.
Daha önce kime oy verdiniz?
Bugüne kadar hep Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdim oyumu.
Peki efendim.
AK Parti.
Niçin AK Parti efendim?
Bugüne kadar yaptığı yatırımları görerekten ve ben yurt dışı şoförü olaraktan yaptığı yatırımları daha evvelki çalışmalarımızda ithalat, ihracat olsun, o yönde hastane kuyrukları olsun, yollardaki durumlar olsun, benim gönlüm AK Parti'den. O yönde.
AK Parti'ye.
Niçin AK Parti efendim?
Yaptığı hizmetleri görüyoruz ondan.
Daha önceki seçimlerde kime oy verdiniz? 16 yıldır.
16 yıldır AK Parti'ye veriyorum.
Sürekli AK Parti'ye mi oy verdiniz?
Evet.
Söylemesem olmaz mı?
Canınız sağ olsun. Paylaşmak istemiyor musunuz? Peki daha önce kime oy verdiniz? Bir önceki seçimde.
Ben halkçıyım kardeşim.
Halkçıyım derken?
Emekçi Partisi. Sosyal Halk Parti.
Yerel seçimde kararınızı verdiniz ama paylaşmak istemiyorsunuz.
Yok.
Vallahi ben boşa atmayı düşünüyorum.
Niçin efendim?
Biz sokakta kalıyoruz abicim. Bu Taksim Meydanı var ya, metronun altına yatıp kalkıyorum. Ben belediyeye çıktım, tamam mı? Benim eşimin iki ayağı yok, ampute. Engelli, ağır engelli. Belediyeye çıktım, 3 gün bizi otelde yatırdılar. Kaymakamlığa çıktım, ev vereceğiz dediler. Bizi bakım merkezine gönderdiler. Özlem Bakım Merkezi var Büyükçekmece tarafında. Oraya gönderdiler. Ya ben aramaktan bıktım. 183'ü. Oraya şikayet ettim. Bizim üzerimize hasta bezleri yazılıyor. Hastaları dövüyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bakım yok hiçbir şekilde.
Seçimde boş oy mu atacaksınız?
Aynen, ben boşa atacağım.
Daha önceki seçimlerde kime oy verdiniz? Bir önceki seçimde.
Vallahi ben yine boşa attım. AK Partiliyim, pişman oldum yani.
Niçin pişmansınız?
Vallahi abi baksana, herkese yardım ediliyor, bize yardım edilmiyor. Kış kıyamette ben perişan oldum yani.
Vallahi ben Tayyip denilen adam biliyordum ama adam değilmiş. Neden adam Tayyip Erdoğan? Eğer olacak Cumhurbaşkanımız engellere karşı kesinlikle kesinlikle düşüncesi yoktur. Hani diyorlar ya engellere şu akla çıktı, bu akla çıktı, cartı çıktı, cırtı çıktı, şu esnek oldu, köstek oldu. Demin benim eşim dediği gibi biz kendim Taksim Meydanı'nda kalıyoruz. Benim iki ayağım ampute. Anlatabildim mi? Ben trafik kazası geçirdim. Şimdi eşimin Şimdi konuşmuyorum da ben ilk önce Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanı olmasını değil, başkan olmasını değil, insan olmasına davet ediyorum. İlk önce bir engellere karşı biraz daha, yani biraz daha vicdanları olsunlar. Valiliğe gidiyoruz, hayvan gibi tepeleniyoruz. Belediye gidiyoruz, hayvan gibi hor görülüyoruz. Biz nereye gidelim?
Yaşadınız mı efendim bu dediklerinizi?
Yaşadım.
Nerede yaşadınız?
En basit, ben kendim Taksim Meydanı'nda kalıyorum. Taksim Belediye Başkanı Ahmet Misbah yani Beyoğlu Belediye Başkanı'na defalarca gittim.
Beyoğlu Belediyesi.
Adam bana dedi ki ne? Tamam mı? Yardımcım Ekrem Çakmataş'ı seni yönlendiriyorum dedi. Hatta onu arıyorum dedi. Kaldırıp bizi 2 gün ya tamam dedi, sözüm söz, söz bir Allah bir dedi. Size de bir yer dedi, size yani bir en azından bu kışı çıkartmak için bir ev ayarlayacağım dedi. 2 gün bizi öğretmenimde yatırdılar. Üçüncü günü güle güle.
Yardımcı olmadılar yani.
Eğer ki devlet buysa, eğer ki devlet buysa gerçekten insana yazıklar olsun diyorum.
Ben AK Parti'ye veririm.
Niçin AK Parti efendim?
Çünkü iyi ya. Ben vallahi devletten maaş alıyorum. Benim bir sosyal hakkım bile yok ama çok güzel hastaneler yapılmış. Ondan sonra yollar iyi yani. Ben memnunum vallahi billahi bak.
Peki daha önceki seçimlerde kime oy verdiniz?
Daha evvel ben Refah Partisi'ne verirdim.
Son 16 yıldır efendim.
Daha evvelleri MHP'ye verdim, Refah'a verdim. Ben Anavatan'a verdim. Sonra buna verdim.
Bir önceki seçimde kime oy verdiniz efendim?
Şimdi ben AK Parti'ye veriyorum.
Son 16 yıldır AK Parti.
Devamlı AK Parti'ye veriyorum. Yani şimdi CHP'ye versem yeğenim yani ne olacağı belli değil. Zaten bu hayat böyle yani. Kime vereceksin? Şaşırıyorsun. En iyi bunu görüyorum, buna veriyorum.
Ben CHP'ye veriyorum.
Niçin CHP efendim?
Nasıl?
Niçin CHP?
Ben Türkiye'nin kurucusu olduğundan, Atatürk'ün partisi olduğundan oraya veriyorum.
Son 16 yıldır kime oy verdiniz? Yine CHP mi oy verdiniz?
CHP'ye verdim hep. Evet.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yaklaşık 15 senedir AK Parti bu iktidarda. Tabii ki herkes bir şekilde konuşuyor. CHP'yi destekleyen var, AK Parti'yi destekleyen var, diğer partileri destekleyen var. Hepsine saygı duymak lazım. Bu zamana kadar yapılan bazı şeyleri herkes gördü ve bazıları görmemezlikten geliyor. AK Parti'nin bundan sonra daha güzel şeyler yapacağına ben inanıyorum.
Yerel seçimde AK Parti'ye mi oy vereceksiniz?
Yani bu normalde gizlilik aşamasındadır ama %90 AK Parti'ye ben ve aile.
Daha önce kime oy verdiniz son 16 yıldır?
Ben 16 yıldır AK Parti'ye oy veriyorum ve AK Parti'yi destekliyorum. Ben tekrar söylüyorum, diğer partilere, diğer partiyi destekleyenlere saygı duyuyorum. Ama yapılanları göz ardı etmemek güzel bir şey. Yani 16 yıldır bu ülkeye yapılan şeyleri herkes görüyor. Şöyle düşünüyorum, CHP tamam başka insan diyorlar, değişim istiyorlar, başka bir arkadaş istiyor, şahıs istiyorlar ama CHP geldikten sonra acaba AK Parti kadar yapabilecek mi? Yani Recep Tayyip Erdoğan veya gelecek olan Binali Yıldırım Belediye Başkanlığı adına konuşmuyorum ben. Gerçekten şu zamanda ondan daha iyi iş yapabilecek biri varsa gelsin. Buyurun.
CHP haricinde bütün partilere oy vermeyi düşünürüm.
Kime vereceksiniz efendim?
MHP'liyim ben. Doğuştan MHP'liyimdir. Sülalecek, ailecek ama şu anki Cumhur İttifakı'ndan dolayı Cumhur İttifakı'na vereceğim. Şimdi sormak istediğim birkaç soru var. Birincisi, bir şeyi kötülemek çok basit. Kötülediğimiz bir konu üzerinde alternatifini bana gösterebilecek misiniz? Türkiye'de bir parti kurulur. Kurulan partinin amacı iktidara gelmek, devleti yönetmektir. Dolayısıyla o kişi, partinin başkanı olan kişi doğal olaraktan Cumhurbaşkanı adayıdır. Peki CHP'nin başındaki kişi kendini bu işe layık görmüyorsa o makamda nasıl oturuyor?
Sizce görmüyor mu?
Yetersiz görüyor kendini. Yani bir kukla şu anda. Madem kukla olmadığını ispatlasın, Cumhurbaşkanı adayı olması lazım. Beş para etmeyen Saadet Partisi'nin adamı, yani 5 tane oyu olmayan Saadet Partisi'nin adamı, başkanı dahi kendisi ben başkan, parti başkanıyım deyip aday oluyorsa bu niye kendisini aday gösteremiyor? Gel bakalım dediği babasının oğlunu mu çağırıyor? Bakkaldaki çırak mı çağırıyor, garson mu çağırıyor? Gel Muharrem. Ondan sonra değersiz bir adamı kendi partisinin başına lider olaraktan layık görmüyor. Benim Türkiye Cumhuriyeti'nin başına beni layık götürecek onu. Yani bu nasıl bir zihniyet? Peki şu an mitingler yapılıyor. Atatürk'ün partisiyiz diyoruz. Hepimiz Atatürkçüyüz. Atatürk'ün partisiyiz, eyvallah, kabul ediyorum. Peki benim partimin mitinginde Apo'nun resminin ne alakası var? Bana bunu bir kişi açıklasın ya. Bunu bana bir açıklayın. Benim mantığım almıyor. Girersin kazanırsın kaybedersin. Sen kendi özünde ol. Şu an Türkiye'deki en büyük azınlık partisi CHP. Azınlık partisi benim gözümde. Atatürk'ün partisi, başta olması gereken parti, hepimizin peşinde koşmamız gereken parti şu an CHP normalde. Ama CHP kapatılması gereken bir numaralı şirret ortağı noktası.
Sizce kapatılmalı mı efendim?
Durması kabahat. Bana CHP'nin şu andaki son 20 sene içinde Türk halkına, Türk devletine, halk ve devlet için yapmış olduğu tek bir tane olumlu bir şey söyleyin. Millete faydalı şu işi yaptın diye. Ne diyelim? İstanbul'da yaptığı heykeller mi? İzmir'de yaptığı heykelleri mi bana göstereceksin? İzmir'i bok götürüyor. Avcılar Belediyesi'nde oturuyorum. Avcılar sınırları içerisindeyim. Benim kapımdan çöp toplanmıyor. İşçi arkadaşlarımın maaşı ödenmiyor. Ataköy'ü mü öğreneceksin? Başka bir şey mi öğreneceksin? Bana neyi savunacaksın abi? Bana bir hizmet ver ki ben senin peşinden koşayım. Niye millet Sarıgül'ün peşinden koşuyor Şişli'de?
Adam hizmetini yaptı. Belediye başkanlığı seçimi, belediye seçimleri partiden ziyade adaya verilir. Sarıgül bugün gitsin HDP'den koysun kazanır. Adam çalışıyor, işini yapıyor. Ben onun partisine değil bana vereceği hizmete bakarım. Ama şimdi partiye bakıyorum. Kendisinin layık görmediği bir yere senin o makamda ne işin var abi?
Düşünüyorsunuz?
Valla yerel seçimde şimdi benim yaşım 58. Bundan önceki görüp geçirdiğim bütün hükümetlerin döneminden ben bu hükümetin döneminden daha bir rahat
Memnunsunuz.
hükümet görmüyorum. Yine bu adam AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti'ye mi vereceksiniz oyunu?
Alternatif yok. Ha, AK Parti'den memnun muyum? Çoğu şeyinden değilim. Ama alternatif yok. Bundan daha iyi yönetebilecek kimse de yok.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdim.
Niçin CHP efendim?
Halkın çıkarlarını, menfaatlerini düşündüğü için Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermeyi düşünüyorum.
Daha önce kime oy verdiniz?
Hep ben doğuştan, ezelden beri Cumhuriyet Halk Partiliyim. Öyle.
Peki yerel seçimde CHP vereceksiniz.
Evet.
AK Parti'ye vermeyi.
Niçin AK Parti?
Hizmetlerinde memnun olduğum için. Budur yani biz
Bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
AK Parti'ye verdim.
Yeniden AK Parti'ye mi vereceksiniz?
Evet.
Şimdi ülkemizde bu aralar büyük bir oyun oynanıyor. Yani dolarları yükselttiler Amerika. Hani başaramadılar. Yani sürekli ülkemizi düşürmeye çalışıyorlar. Mesela bundan 100 yıl önce de böyle bir şekil yaptılar. Düşürmeye çalıştılar. Yani bir oyundur. Tanzim mevzuları hepsi bir oyun. Dolar düşürdüler, kaldırdılar. Bunlar bir oyun. Oyum AK Parti'ye. Hep de AK Parti olacak inşallah. Teşekkür ederim.
Daha önce kime oy verdiniz? Bir önceki seçimde kime verdiniz?
Daha önce de AK Parti'ye, daha önce de AK Parti'ye verdim. Gene AK Parti'ye vereceğim.